Kararlılıkla mücadele ediyoruz. Bütün kamu emekçilerini de bu kararlılığa bekliyoruz. Haftalardır uluslararası sözleşmelerden, İ L O'dan, anayasadan bahsediyoruz ki biz bu normlara göre toplu sözleşmeler icra ediyoruz. Bizlere dayatılan sözde ucube yasalar aslında bağlayıcı değildir. Bunun örnekleri diğer Cumhuriyet Halk Partili belediyelerde de, hatta diğer AK Partili belediyelerde de, hatta ve hatta M H P'li belediyelerde de vardır. İlgili belediyelerde de toplu sözleşmeler bu sözde ucube yasanın çok çok üzerinde bağıtlanırken burada bizlere dayatılan yoksulluktur, burada bizlere dayatılan sefalettir, açlıktır. Partinin grevli, özgür, demokratik toplu sözleşmelerinden bahsetmiştik. Dedik madem böyle bahsediyorsunuz, Bakırköy'deki emekçileri neden toplu sözleşmelerini özgür bir şekilde bağıtlamıyorsunuz? Bundan dolayı ses yükseltmiştik. Grevli, özgür, demokratik toplu sözleşme isterken de burada özgürlüğün olmadığını, burada toplu sözleşmenin olmadığını, burada emeğin, emekçinin hakkının gasp edildiğini yurdumuza, yurttaşımıza ifşa etmiştik. Tekrar tekrar edeceğiz. Bunu söylerken hassasiyetlerimizi oya tahvil etmek isteyenlerin Bakırköy Belediyesi'nde iktidara talip bir duruş sergilemediğini de ifade etmiştik yurttaşımıza. Çünkü söylemlerle eylemlerinin birbirleriyle çeliştiğini defaatle anlattık. İktidara talip bir duruş yok. Çünkü burada buradaki riyaset aday olduğu siyasetle çelişmektedir. Aday olduğu siyasetin parti programıyla, genel başkanıyla, il başkanıyla çelişmektedir dedik. Yine ellerimizden alınmak istenen, gasp edilmek istenen hak kayıplarımızla ilgili işçi arkadaşlarımızın da iki bin on altıdaki Sayıştay denetim raporlarında alması gereken zamların verilmediğini yurttaşımıza izah etmiştik. Arkadaşlarımız hak kaybına uğramışlardı. Bu beş yıl süre içerisinde de zaman aşımına uğrayacak. Bu yıl sonu itibariyle halen hakları verilmiş değildir. Yine burada işçi bordrosunu gösterdik yurttaşımıza. Bakırköy Belediyesi'nde çalışan bir işçi arkadaşımızın yol, yemek dahil iki bin sekiz yüz T L'ye mahkum edildiğini söylemiştik. Halbuki geçen yıl Genel Başkan Cumhuriyet Halk Partili belediyelerde en düşük asgari ücretin iki bin beş yüz T L olduğunu söylüyordu. Geçen yıl söylüyordu bunu. Bugün artış olması gerekiyordu. Yol, yemek dahil bu tutar eğer iki bin sekiz yüz T L ise yol ve yemekten arındırıldığında işçi arkadaşlarımızın ne kadar düşük ücretlerle burada çalıştığını ifade etmiştik. İçeride hali hazırda alacaklarımız var. İki tane aylık ödenti, iki ikramiye olmak üzere dört alacağımız hiç ödenmedi. O günden bu yana da hiç ödeme yapılmamakta. Tiyatroda çalışan arkadaşlarımız var. Onların bu dört alacağın üzerine bir iki ikramiyesi daha var. Altı ikramiyeleri ödenmedi. İki işçi arkadaşımız işten çıkarıldı. dört yüz İşçi arkadaşımız kısa çalışma ödeneğine mahkum edildi. Bu bin yüz T L'dir. bin yüz T L yoksulluk, açlık değil, ölümdür. bin yüz T L ile kim geçinebilir? Belki bunun üzerinde kazançlar elde edenler geçirebilir. Mesela belediye başkanının konforu yerinde olabilir. Mesela belediye başkanı lüks şatafat içerisinde olabilir. Ama buradaki emekçisi faturasını ödeyemiyor. Buradaki emekçisi kirasını ödeyemiyor. Çocuğunun okul taksitini ödeyemiyor. Kendisi iki milyon dolarlık dairesinden adaları seyredebilir. Ama buradaki emekçiler yaşayamıyor şu an. Emekçiler şu an açlıkla yüz yüzeler, sefaletle yüz yüzeler. Bunu bilerek bu şekilde davranmasının kendinin takiye yaptığının işaretidir.
Müteahhite değil, emekçiye bütçe. Müteahhite değil.
Geçen haftalarda bunu ifade etmiştik arkadaşlar. Yaklaşık on gün önce belediye başkanının bu yeni taşınmış olduğu yerle alakalı basına düştüğü için bu haber, biz de bunu burada zikretmiştik. Şöyle ki, dedik iki milyon dolarlık daire eğer sizin ise seksen yıl çalışsanız bu daireyi alamazsınız. Yok sizin değil de belediye eğer kirasını karşılıyorsa yirmi beş işçi arkadaşımızın aylık maaşına denk geliyor. Bu mudur gelirde adalet? Bu mudur sosyal devlet anlayışı demiştik. Bunu on gün önce söylediğimizde dolar sekiz T L'ydi, bugün sekiz elli T L. Eğer bu daire belediye başkanının ise on gün içerisinde dairenin bedeli on altı milyondan on yedi milyona çıktı arkadaşlar. bir milyon T L değerlendi. bir milyon T L rant kazandı aslında bakıldığında. Peki bir işçi arkadaşımız bir milyon T L'yi hiç yemeden içmeden otuz yılda kazanabiliyor. otuz yılda bir emekçinin kazandığını başkan beyimiz on günde kazandı arkadaşlar. Sefalet budur, açlık budur, yoksulluk budur. Orada konfor içerisinde adaları seyrederken burada emekçisinin açlık ve sefaletle boğuştuğunu göremeyecek kadar uzaklaşmışsa sosyal demokrat değil, lümpenleşmiştir artık. Adını değiştirelim.
Toplu sözleşme hakkımız gasp edilemez.
Israrla ve kararlılıkla anayasadan aldığımız haklarla meşru olarak cebir şiddet içermeden demokratik bir şekilde eylemliklerimizi icra ediyoruz. Bu bizim en doğal hakkımızdır. İşçi memur birlikteliğinden şikayetçi olabilirler. Biz işçi memur birlikteliğini olağanca örmeye çalışıyoruz.
İşçiyi memurdan, memuru işçiden bağımsız görmüyoruz. Hak alma mücadelesinde sınıf bilinciyle hareket ediyor. Bu minvalde ancak mücadelenin taçlanacağını, sonuçlanacağına inanıyoruz. Emekçiye gelince kaynak bulamayanların sermayeye, ranta, müteahhite gelince nasıl bulunduğunu geçen haftada burada ifade ettik. Tekrar tekrar bunu yurttaşlarımıza anlatacağız. Emekçilerin aylık ödentileri verilmez iken, işten çıkarılırken, kısa çalışma gününe mahkum edilirken nasıl lüks içerisinde yeni belediye binalarının yapıldığını, nasıl kaynakların başka yerlere aktarıldığını, hangi firmalara, bu firmaların kimlerle bağlantılı olduklarını da yurttaşımıza izah ettik. Hafızalarında olanca sıcak tutacağız yurttaşımızın. Bakırköy Belediyesi'nin sınırları içerisinde beş bini aşkın esnafımız var. Bu esnafımızın da sorunları biliyoruz. Belediye bürokrasi içerisinde, siyaset içerisinde ne sorunlar yaşadıklarını da çok iyi biliyoruz. Günü gelecek burada belki esnafımızla birlikte de bunu ifade edeceğiz. Bütün Bakırköy halkına, demokratik kitle örgütlerine, siyasi partilere buradan sesleniyoruz. Kendilerine hizmet üreten Bakırköy Belediye emekçilerinin yanlarında yer alsınlar. Bakırköy Belediye emekçileriyle dayanışma içerisinde olsunlar. Geçtiğimiz hafta içerisinde buraya Bakırköy Kent Savunması geldi. Yine Türkiye İşçi Partisi'nden arkadaşlarımız geldi. Bizlerle dayanışmalarını paylaştılar. Sağ olsunlar, emeklerine sağlık. Biz bu mücadeleyle kararlılıkla, ısrarla, Bakırköy halkımızla, esnafımızla, pazarcımızla, öğrencimizle, aslında bizler hizmet ettiğimiz yurttaşımızla omuz omuza bu hakkımızı alacağımıza inanıyoruz. Gelirde adaletin olmadığını, sosyal devlet ilkesinin burada gerçekleşmediğini, diğer Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerinden olumsuz anlamda ayrıştığını tekrar tekrar ifade edeceğiz. Ne genel merkezini ne ilini dinlemeyen bir belediye başkanı vardır karşımızda.
Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak.
Bu konut mevzusu ile yeni belediye binası mevzusu işverenin olanca canını sıkmış olsa gerek ki geçen hafta bu ihale iptal edilmişti. İhale ortalama yüz milyon bedelli bir ihaleydi. Eski parayla yüz trilyon ince işçiliği olan bir bina bu. Rahatsız olsa gerek ki iptal ettiler bu ihaleyi. Daha önce de ilgili firmaya defalarca ihale verilmişti. Biz rahatsız olsalar da ifade edeceğiz. Ne kadar lüks içerisinde olduklarını halkımıza anlatacağız. Ne kadar emekçiyi sömürdüklerini, hakkını teslim etmediklerini halkımızla paylaşacağız. Biz konuttan bahsederken bir de baktık ki ilgili konut basına yansıyan, yerel basına yansıyan konutun normaldeki inşaat alanıyla ruhsatlandırma araları arasında da Başkan Bey ilk seçildiği zaman göreve başladıktan yaklaşık dört ay sonra ruhsatını iptal ediyor taşındığı yerin. Ne oldu da bu ruhsatı iptali ortadan kaldırıldı?
Gökdelenler yükseldi. Oradaki tarihi Bizans kalıntılarının üzerine rezidanslar inşa edildi, oteller inşa edildi. Bakırköy halkının belki haberi vardı, belki yoktu. Orada bir rant meydana geldi. Belki bu ranta sessiz seyirci kalındı. Biz de bunları yerel basından öğreniyor ve takip ediyorduk. Bu metrekarelerin artışı, on üç bin metrekarelerin artışını emekçi arkadaşlarımız dikkatle dinlesinler. on üç bin metrekare inşaat alanındaki artış yaklaşık altmış beş tane lüks rezidansa denk geliyor. Bu lüks rezidansın piyasa değeri on beş milyon T L ise altmış beş tane rezidansın değeri Bakırköy Belediyesi'nin yaklaşık iki yıllık bütçesi demektir. Yani bu iki yıllık bütçe bir yere transfer edilmiş oluyor. Bu göz yumma ile bizim de öğrendiğimiz kadarıyla yerel basından. Emekçiye iki yüz T L'yi çok görenler bu devasa belediyenin iki yıllık bütçesinin bir yerlerde aktarılmasına sessiz seyirci kalıyorlarsa, üreten, hizmet üreten bizler iken burada paylaşmamayı, emekçiyi yoksulluğa, sefalete mahkum etmeyi tercih ediyorlarsa lütfen isimlerini değiştirsinler. İsimlerini geçmişten alarak, geçmişten referans kullanarak, altmış sekiz kuşağından, soldan, devrimcilikten, ilericilikten referans kullanarak oya tahvil edenlerin aslında ne kadar liberal, ne kadar piyasa ekonomisini benimsediklerini, ne kadar halkından, emekçisinden ayrıştıklarını, ne kadar lümpenleştiklerini net olarak görüyoruz arkadaşlar. Salgın bahanesiyle tekrardan emekçi arkadaşlarımızın iş aktifesini izah edelim. İki işçi arkadaşımız eylemliliğe katıldıklarından kaynaklı iş güvenliğini riske attı denilerek iş akitleri feshedildi. Aslında bu sendikal faaliyetleri engellemek içindi. Gözdağı verdiler emekçilere. Eğer eylemliliklere katılırsanız sizleri işten çıkartırız denildi. İki arkadaşımız hala e, çalışmamaktadırlar. Bu taleplerimiz içerisinde iki arkadaşımız işlerine iade edilene kadar da biz yine meydanda işçi arkadaşlarımızla dayanışma içerisinde olacağız. Keza yine buradaki sendikal faaliyetleri engellemediği için güvenlik müdürü arkadaşımız ücretsiz izne gönderildi. Bunların hepsi emekçiyi baskılamak içindi. Biz yine direniyoruz, biz yine burada olacağız. Haftada iki gün eylemlilik halindeyiz. Salı, Perşembe saat on iki on beşte burada Bakırköy halkımıza, yurdumuza, yurttaşımıza ulaşmaya, bu durumu ifşa etmeye çalışacağız. Buradaki kamuoyunun baskısını görüyoruz belediye başkanı üzerinde. Kendisinin emeğe karşı düşmanca tutumlarını eleştiriyorlar. Çünkü kendilerine hizmet eden emekçilerin emeklerinin karşılığını almadan gönüllü olarak Bakırköy yurttaşına hizmet ettiğini Bakırköy halkımız görüyor. Bu sıkıntılar içerisinde hizmet üreten belediye emekçilerin yanında olmak da en tabii haklarıdır, dayanışmalarıdır zaten. Biz de bunu hissediyoruz. Halkımıza da teşekkür ediyoruz. Geçtiğimiz haftalarda da sitemimiz vardı bir de. Basınımız bir kısmı burada, tekrar ifade edelim.
yüz metre ileride Halk T V var arkadaşlar. Çok değil. Buradaki attığımız slogan Halk T V'den görünme, duyulmaktadır. Kendilerine de ifade ettik. Basının sözde muhalif kanadına, iktidara muhalif kanadına bizler, sizler zor durumda iken her zaman dayanışma içerisinde olduk. Belediye emekçileri olarak, kamu emekçileri olarak. Burada yirmi aydır memurda, otuz bir aydır işçide toplu sözleşmeler bağlanmaz iken, işçiler işten çıkartılırken, dört yüz arkadaşımız kısa çalışma ödeneğiyle açlığa mahkum edilirken sesimize ses vermiyorsanız siz ne kadar demokrat, ne kadar aydın, ne kadar çağdaş, ne kadar ilericisiniz. Peşi sıra Halk T V'yi, Tele biri, Fox T V'yi, Cumhuriyet'i, Sözcü gazetesini ve kendisini sözde iktidara muhalif olarak tanımlayanları buradan kınadığımızı tekrar tekrar belirtelim. Zafer direnen emekçinin olacaktır. Biz buna inanıyoruz. Bu şiarın kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz şiarının yaşayan temsilcileriyiz. Bunu tekrardan işverene hatırlatacağız. Hatta bu yola tevessül eden diğer işverenler de gözlemlesinler Bakırköy Belediyesi'ni. Nasıl Bakırköy Belediyesi teşhir oluyorsa, bunu ifşa ediyorsak, diğer belediye başkanları da aynı duruma eğer yeltenirlerse aynılarını orada da yapacağız. Israrla yapacağız, kararlılıkla yapacağız. Çünkü biz otuz yıllık emek örgütüyüz. yirmi yedi yıldır toplu sözleşmeler dağıtıyoruz. Biz bu haklarımızı sizlerin iki dudağı arasından değil, mücadeleyle meydanlarda aldık. Biz meydanlarda kurulmuş bir emek örgütüyüz. Ve bunun getirisi olarak da bu meydanlarda hak alma mücadelesini devam ettireceğiz ısrarla.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Atılan işçiler geri alınsın! Atılan işçiler geri alınsın! Atılan işçiler geri alınsın!
Arkadaşlar, e, hava koşulları sertleşti. Belediyenin önüne yürüyoruz yine sloganlarla, alkışlarla, ıslıklarla orada eylemimizi sonlandırıyoruz.